Evet Ömer Bey, Evdema olarak yurt dışında hedefleriniz ve projeleriniz nelerdir?
Bu en sevdiğim soru aslında. İhracatları bana gerçekten ciddi bir haz veriyor. Bizim şöyle bir iddiamız var. Evdema çatısı altındaki markalarımızla beraber iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar, yani üç yıllık süre içerisinde döviz bazında biz rakamlarımızı ikiye çıkarmakla ilgili önümüzde bir planlarımızı yaptık. Her markamız için geçerli. Yani hepsinin kendi içinde bir hikayesi var. Soprano'su, Lucas'ı, Kobo'su, Vitale'si, bunların hepsiyle ilgili planlamalar yapıldı. Tabii ki bugün için kırk iki ülkede varız. Bu kısmetse cirosal anlamda iki katına çıkartacağız ama yaygınlaşma anlamında da hedef olarak altmışa yakın ülkede var olmak istiyoruz iki bin yirmi yedinin sonuna kadar. Ve bildiğiniz gibi bizim Rusya ve Fransa yerleşke olarak kendi bir yerleşkelerimiz var, kendi mağazalarımız var. Onlar bizim ana pazarlarımız. Orada Interland'ımızı, alt bayiliklerimizi çok daha geliştirmek istiyoruz. Bununla beraber her geçen gün kadro yapılanmamıza da ihracat bölümünde ciddi desteklerimiz var. İnşallah üç yıl içerisinde güzel neticeler alacağımızı ümit ediyorum.